Darwin'in hipotezi uygulandığı her testten başarılı çıktı. Henüz yanlışlayamadık.
Darwin klasik ayyaş ve şarapçıdır herif. <laughs> Yani öyle bir konusu yok. Ve zır cahildir. Babası okula vermiş, orada devam etmemiş. Başka bir okula vermiş, ona da devam etmemiştir. Tam böyle seyyah, gezginci, macera perest bir tip. Doldurmuş ayyaş arkadaşları geminin içerisine gitmişler, oralara bir tur atıp gelmiş adam. Dedesinin fikirlerinin aynısını yeniden anlatmıştır. Dedesi de onun hem mason hem de onun fikirlerini savunuyordu. Yani bir olağanüstü olan birisi değil. Yani genel kültürü ve bilgisi de çok çok kıt bir insan. Zaten o devirde de bilgi diye bir konu yoktu ayrıca. Yani o anlamda o yaptığı araştırmayla ilgili hiçbir konu yoktu. O devirde de fosiller aranıyordu her yerde. Bulunamadı adam diyor zaten. Ara fosil yoksa benim teorim yoktur diyor. Ara fosil de bulunamıyor diyor. 150 yıldan beri de bulunamamıştır. Yok. Dedim işte 10 trilyon vereceğim bir tane fosil, ara fosil getiren dedim. Ama biz sürekli bakın yaratılışı ispat eden fosiller göstertiyoruz. Mesela yine göstereyim. Celal hocamıza 148 milyon yıllık melek balığı fosili. Bakın ben bilmiyorum zoom yapılırsa daha da şey.
Evet, şu an geldi ekrana.
Yani çok ince detaylarına kadar görülüyor hayvan. Aynısıdır, tıpkısıdır.
Aynı.
Yani en ufak bir değişiklik göstermemiştir hayvan.
Aynı.
Aynısıdır. Evet. Mesela yine 50 milyon yıllık çınar ağacı yaprağı fosili. 50 milyon yıl. Bu çınar ağacının yaprağı bakın 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi adamlar diyor ki bu sonradan insan eli oldu, ondan sonra sapı da <laughs> gelişti, gövde oldu falan <laughs> diyebilirlerdi. <laughs> Yani bu kafayla bu da olur yani bunu diyebilirler.
Evet. Evet.
Bakın hep aynı kalmış, hiç değişikliğe uğramamış.
Celal Hoca kaçırmış onu o zaman hocam yani.
Evet efendim.
Celal Hoca kaçırdı demek ki onu yani.
Evet. 50 milyon yıldan beri hiçbir değişikliğe uğramamıştır. Tıpkısıdır görüyorsun çınar yaprağı.
Evet. Ama şimdi izliyorsa bir dahaki programa diyebilir onu.
İnşallah. Evet.
Evet. Dikkat etmek lazım.
Yani kaş göz falan çıkmamıştır, ağız burun çıkmamıştır. Olduğu gibi duruyor, hiçbir değişikliğe uğramamıştır.
Evet.
Bir tane daha varmış, onu da göstereyim. Bakın Celal hocamın dikkatine özellikle 400 milyon yıllık, bak 4000 yıl değil, 400 milyon yıllık güneş mercanı fosili. Şimdiye bunların teker teker böyle delikanlı olup sokaklarda gezdiğini herhalde düşüneceklerdi.
Evet.
Hiçbir şey olmamış bakın 400 milyon yıldan beri milimi milimine aynı. Hiçbir şekilde değişikliğe uğramamış. Bunların da kromozomları var, kofulları var, mitokondrisi var, her şeyi var hayvanların.
Evet.
İnşallah.
Bir 400 milyon da yılda kalsa yine bir şey olmayacak.
Hiç aynı, evet tabii.
Evet.
Evet. Ömrü varsa beklesin. <laughs> İnşallah.
Bakın 45 milyon yıllık Sibirya kurdu kafatası gördüm. Önce bu keratayı bir göstereyim. Ne kadar sevimli olduğu da görülüyor. Gözler maviş maviş. Şiddetli sevimli bir şeydir Sibirya kurtları. Çok şeker bir şey maşallah. Evet. Şimdi de bu keratanın fosilini göstertiyorum. 45 milyon yıllık.
Evet.
Kim bilir o zamanlar ne yapıyordu? Kerata <laughs> burada böyle sadece kafatası kalmış. Ama iyi korunmuş maşallah. Tamir görmüş gerçi ama mükemmel korunmuş bayağı. Güzel yani ana bütün şeylere kalmış. Evet. Hiçbir değişikliğe uğramamış. Yani kurt adam da olmamış. Sokaklarda, caddelerde de gezmemiş.
Evet.
Eğer
Başkalaşım yaşamamış.
Celal Hocam seyrediyorsa inşallah onun 2 yıllık bir eğitimi aldım hocamızı Allah'ın izniyle. Göreceksiniz 2 yılın sonunda mükemmel bir anti-Darwinist olacak ve konuları çok güzel kavramış olacak inşallah. Evet.
Diğeri de balık herhalde hocam.
Şimdi dobiş bir balık var burada. Mene balığı 54 milyon yıllık. Önce bu dobişi bir göstereyim ben bir. Evet. Bu şu anki hali. Efendim bu da bu keratanın fosilleşmiş hali. Hiçbir değişikliğe uğramamış. Olduğu gibi duruyor. En ince detaylarına kadar böyle yan şu küçük ince bıyıklarına varıncaya kadar kerata olduğu gibi kalmış. Dolayısıyla Celal Hocam eğer seyrediyorsa, ki umuyorum seyrettiğini,
Evet.
gördüğü gibi bir değişikliğe uğramamış.
Evet, fosiller gerçekten hiçbir başkalaşım geçirmeden milyonlarca yıl önce de aynı şekilde.
Evet. Ayrıca yine Celal Hocama Allah'ın yarattığı mükemmelliklerden, sanatlardan biraz görüntüleri göstereyim yine. Böyle tesadüfen bu kadar muhteşem bir varlık olmaz. Bak Allah her yerini ayrı ayrı süslemiş ve mükemmel renkler kullanıyor Allah. Ve bir de çok akıllı oluyorlar. Bir de bunlar yuva yapıyorlar, yuva yapmayı biliyorlar, yavrularını korumayı biliyorlar, yavrularına yiyecek götürüyorlar. Efendim, mesela bakın şu güzele bakın kerata yani çok mükemmel bir kıyafetle Allah onu süslemiş, cennet kuşu gibi. Pırıl pırıl her bir tüyü, her bir yeri ayrı güzel. Bunlar cennette de böyle olacaklar inşallah. Fakat bir de konuşacaklar. Gel dedi mi gider gelir, git dedi mi gider, otur dersen oturur.
Evet.
Bakın mükemmelliğine keratan ya. Nefis renklerle Allah süslemiş maşallah. Mesela şu kerata hele <laughs> tam bunun gagasını ve kırt diye ısırmak lazım. <laughs> Cennette bunları bol bol sevme imkanımız olacak. Bunlar çok nazik normalde tabii bunları sevmek, öpmek falan bunları çok şey yapar, sarsar. Ama cennette doya doya sevebileceğiz bunları.
İnşallah.
Maşallah. Evet, bu kadar yeterli.
Evet, onları da evet.
İnşallah.